Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Sokol Saratov son maçlarından karışık sonuçlar alırken, Rotor Volgograd bir miktar daha istikrarlı bir performans sergilemiş gözüküyor. Sokol bazı zorlu maçlarda berabere kalırken, Rotor'un yakın zamanlardaki maçları sıkı savunma taktikleri ve az gol yiyen bir takım olarak dikkat çekti. Ancak, Rotor'un bir önceki beraberlik aldığı ve kazandığı maçlar, Sokol'un karşısında üstün bir performans sergileyebileceğini gösteriyor. Sokol'un ise son maçlarında attığı gol sayısındaki düşüklük, maça dair endişeleri artırıyor. Öte yandan, son maçlarda az gol yedikleri göz önünde bulundurulduğunda, maçın düşük skorlu geçebileceği düşünülebilir. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta otuz iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.